Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran ve Tekno Team kanalına hoş geldiniz ve bugün anne terliği tanıtıyoruz. Yay! Hepinize arkadaşlar, ben Baran ve bu videonun arkadaşlar kanal tanıtımlarının 5. bölümü çekiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ve arkadaşlar bugün tanıtacağımız kanal DevranReyiz arkadaşlar. Bu benden çok istiyordu kanalını tanıtmamı. 7 saat önce 5 görüntüleme almış. Arkadaşlar bunu 20, 30, 40 yapalım. Elimizden geldiği kadar izleyelim videolarını bu arkadaşın. Hemen ben de like'ımı çakarım aga. Kendi kanalımdan da atarım birazdan like Devrancım. Gerçekten de Cem'di galiba, öyle bir şeydi. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Emeğinin karşılığını alamayan tek adam budur galiba YouTube ortamında. 92 abone ama işte bu kadar az like alıyor. Lütfen destekleyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sizin de kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız açıklamaya bakabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.